İlimiz küçükbaş hayvancılığın geliştirilmesi, sağlıklı ve verimli bir hayvancılık için ilçelerimizde Büyükşehir Belediyesi ile birlikte e, sıvat dağıtım programı yapıyoruz. Bugün Doğanşehir'de Kaymakam Bey'in ev sahipliğinde e, Büyükşehir, e, Doğanşehir Belediye Başkanımızın da e, lojistik desteğiyle sıvat dağıtımını gerçekleştiriyoruz. İki tip sıvatımız var. Biri beton sıvat, özellikle traktörün ve kepçenin gittiği su kaynaklarına e, koyup sürekli orada kalmasını sağladığımız beton sıvatlar. Bir de e, traktörün veya kepçenin gitmediği su kaynaklarımızın da aktif olarak kullanılabilmesi için metal sıvat dağıtıyoruz. Bu metal sıvatlarımız çiftçi katkısıyla birlikte e, çiftçilere zimmetliyoruz. Çiftçilerimiz bunu yazın e, sulak olarak, kışın da ahırlarda hayvan yemi olarak kullanılıyor. İlçemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ee, özellikle Kaymakam Bey'imizin e, yapmış olduğu desteklerden dolayı ve Doğanşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bugün burada ikincisini, ben yanlış hatırlamıyorsam, ikinci sıvat dağıtım programına katılıyoruz. Bu program şunu gösteriyor bize, hayvancılığın geliştiğini, ilerlediğini, meralarımızın daha aktif kullanıldığını gösteriyor. Sıvatlar biliyorsunuz yaylaklar dediğimiz halk ağzıyla meralarımıza götürülüyor. Suyun olduğu yerlere konarak hayvanların hem yayla olarak kullanılması hem de sulanması açısından e, destekleniyor. Bu bizim için güzel bir gelişme. Sadece ta- tarımı tek tip düşünemeyiz. Tarım çeşitlilik arz eder. Hayvancılığıyla, tarlasıyla, bahçesiyle kombine olarak yürütülmesi gereken bir sistemdir. Şimdi az önce müdürümün ifade ettiği gibi biz burada lojistik destek veriyorduk. Kaymakamlıkla Büyükşehir ve birlikte bunları hazırladı. Biz nakliye işini hallediyoruz ama az önce tarım e, il müdürüm dedi ki ben sordum daha çok ihtiyaç var mı dedim. Kendisi dedi ki Doğanşehir'de bayağı ihtiyaç var. Dedi sizinle dedi bir çalışma yapabilir miyiz? Biz de aynı Büyükşehir'li olduğu gibi Tarım İl Müdürlüğümüz bünyesinde Doğanşehir Belediyesi olarak da bu sıvatların dağıtımı konusunda destekleyerek biz de aynı şekilde önümüzdeki günlerde veya önümüzdeki süreçte dağıtımını planlayacağız inşallah. İlçemize hayırlı olsun diyorum. Kaymakam Bey'e, Tarım İl Müdürümüze, ilçe müdürümüze bu desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Açılsın. Görüntü olarak en azından şöyle bir.
Şeyler şeyler içinde, e, ayaklar içinde. Öbürünü zaten üstten görün.
Yok yok şöyle olmazsa o şuraya burnunu gelsin veya ya da olduğu yerde geri, yani bir tarafı bu tarafa gelsin ki.
Sayın İl Müdürüm, Belediye Başkanım, kıymetli muhtarlarım, İlçe Tarım Müdürüm.
Şube Müdürümüz, İl Tarım Şube Müdürümüz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, işte son zamanlarda köyden kente göçün arttığı, e, tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin zayıfladığı döneme girdik e, son beş on yıldır. E, İnşallah e, tarım ve hayvancılığı e, işte basit görünüyor ama çok işlevsel desteklerle e, artırmalıyız. E, bu konuda kırsaldaki yaşamı desteklemeliyiz. Çünkü gerçekten e, pandemi sürecinden de bu yana görüyoruz ki gıdanın ne kadar önemli olduğunu, e, ne kadar hayati bir mesele olduğunu e, çok iyi anladık. Bu da tarım ve hayvancılıktan geçiyor, kırsaldan geçiyor. Bizim ülkemizin hem kaynak olarak e, hem altyapısı gerçekten çok iyi. E, destekleyip e, bunları artırmamız lazım. İnşallah bu tarz e, desteklerle de e, çiftçilerimizin de vatandaşlarımızın da e, özverisiyle, talepleriyle e, daha da iyi konuma gelir inşallah Doğanşehir'de. Burada müdürüm ya da arkasında da olur.
Evet, evet.
Müdürüm siz de gelin.
Tamam. Tamam. Abla kısaca bir duygularınızı alabilir miyiz?
Çiftçilik çok güzel bir şey ama geçim zor. Geçinmek zorundayız da. Ne diyebilirim işte.
Bugün hayvanların için sıvat dağıtıldı.
Çok memnun olduk. Evet, destek çok güzel bir şey. Daha bekleriz de yani desteklerimizi.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Devletimiz destekliyor sizi.
Görüntü olsun. Tamam, süs. Verin isterseniz bir tane daha. Bir dakika dur. Fotoğrafları çekin ki ben görüntü almak için öne gideceğim. Suat önemli değil ya. Millet önemli.
Olsan altı tane, yedi tane, dört tane yerine göre e, birbirine bağlantı şeklinde. Şunlar ayakları oluyor hemen. Şuralarda da bağlantı yapıyor birbirlerine. E, şeyle e, sırayla yerleştirilmiş oluyor. Bunlar kalıcı oluyor ama. Tabii kalıcı bunlar. Bunlar kalıcı olarak traktörün, yolun olduğu yerlerde yerleştirmek için götürülebilecek yerlerde bunlardan veriyoruz. Bunların gitmediği yerlerde ise beton sıvat verilerek e, kendi e, eşek sırtında, at sırtında şeye götürüyorlar. E, ya, kışın tekrar geri ahıra getirip yemlik olarak kullanıyorlar metalleri.
Kaç tane istediniz?
Valla bu
Kaç tane aldınız?
bizim isteğimiz çoktu da sağ olsun müdürümüz yine de yeterince tüm köylerimizi gözeterek bize de beş altı tane beton inşallah şeyden de şu Malatya Büyükşehir Belediye'mizin ve İl Tarım Müdürlüğümüzün yapmış olduğu şeylerden de e, metal olan teknelerden de bize yaklaşık bir yedi sekiz tane de ondan inşallah verecekler.
Saçtan da birkaç tane verecekler.
Hepsine emeği geçenlere, İl Tarım Müdürlüğümüze, Kaymakamlığımıza, Büyükşehir Belediye'mize, İlçe Tarım Müdürlüğümüze sonsuz teşekkür ediyoruz. Devletimiz var olsun, sağ olsun.
İsim nedir?
Mehmet Güngörü.
Kaç tane aldınız?
Vallahi köyümüze beş altı tane var. Yalnız şahsıma iki tane.
İki tane verdiler. Hayvan kaç tane var?
Hayvan yüz elli yüz altmış tane var.
Yeterli mi bunlar?
Yeterli, ne yapak?
Olduğu kadar.
Bu kadar layık görmüşse devletimiz sağ olsunlar.
Bunlar. Teşekkür ederiz.
Yeşil'den ha Yeşil'den de bak onlar Yeşil'den ha. İşte belediyelerden bak. Biz bak.